İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmalarından arta kalan zamanında Mersin'de ilçe, esnaf, pazar yeri ve S T K'ları gezi ve ziyaretlerine devam ediyor.
İslim. Hayırlı işler diler.
Kocamaz, İYİ Parti Mersin İl Başkanı Mehmet Dutar, Silifke İlçe Başkanı Medine Gürbüz İslim ve il ilçe yöneticileriyle birlikte gün içinde Silifke'de uzun soluklu toplantılar, mahalle gezileri, pazar yeri ziyareti ve muhtarlık ziyareti gerçekleştirdi. Silifke'de Sökün, Kurtuluş ve Taşucu mahallelerini ziyaret eden Kocamaz ve partililer, Silifke Taşucu Semt Pazarı'nda vatandaşlarla bir araya geldi.
İYİ Parti Mersin Milletvekilimiz Sayın Burhanettin Kocamaz.
Her mahallede, her köyde, her bölgede gencinden yaşlısına yoğun katılımlı toplantılarda vatandaşa hitap edilirken sorular yanıtlandı, beklentiler dinlendi, çözüm önerileri paylaşıldı.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanıma geçen dönem hizmetinizden dolayı.
Giderken şu ana yolda. İyi güzel yapıldı. Duyduk ki sıcak asfalt dökülecekmiş. Bir duyduk sonra dediler zemin oynuyormuş. İnce asfalt. Yağmur yağıyor, dünya çukur.
Kaldı zaten. Başkanım sizin sizin başlayıp da görev süresine kadar yapmış olduğunuz hizmetten sonra bir şey yapılmadı.
Çivi çakılmadı başkan.
Çivi çakılmadı. Sadece üstüne bir kat bir kaplama çekildi. Yani son noktasında bile bir metre bile ilerlenmedi. Yani bu beş yıl içinde beş yıl da olacak. Hiçbir şey yapılmadı.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz ve partililer ilk olarak Silifke'nin Sökün Mahallesi'ni ziyaret etti. Ağırlıklı olarak çiftçilikle ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar ziyarette Milletvekili Kocamaz ve partililere ekonomik olarak yaşadıkları sıkıntılardan, akaryakıt zamlarından, satamadıkları buğday, maliyetini dahi kurtaramayan limon, yem ve para etmeyen süt fiyatlarından dert yandı. Daha sonra Silifke'nin Kurtuluş Mahallesi'ndeki vatandaşları ziyaret eden Kocamaz, burada da vatandaşların sıkıntılarını dinledi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'yla büyük sıkıntılar yaşadıklarını anlatan vatandaşlar, tapulu arazilerinde yaptıkları tarımla alakalı sit bölgesi uygulaması yönünden ceza aldıklarını ve çözüm üretilemediğini söyleyip Kocamaz'dan yardım istediler.
Bizleri mahkemeye veriyorlar biliyor musun? Tapulu tarlalarımıza daha mahkemelik.
Çevre korumayla çok büyük sorunumuz var. Yıllar öncesi işte Cengiz Gökçel vekilimiz bunu meclise de dile getirmişti. Belki izlediyseniz biliyorsun. Bir tek o gelenlerin içinde bir tek o dile getirdi. O savunma yaptı. Yani onun için şimdi bırak hazine adam narinci ekiyor. E, Kurtuluş, e, Gülümpaşalı, Çavuşbucağı, Sökün, Arkur, yani dört beş tane mahalle, yani sorunumuz çok büyük başkanım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vatandaşların sesi ve nefesi olmaya devam edeceklerinin altını çizen İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, halkın şikayetlerini her platformlarda dile getirdiğini ve getirmeye de devam edeceğini söyledi.
Demokrasi ben yaptım oldu ya da ben çoğunluğum, ben istediğimi yaparım Şeklinde algılanmamalı. Ya problem milletin problemi. Millet çözüm istiyor. Biz bunları dile getiriyoruz ama içinden çıkamayınca en sonunda diyorlar ki siz haklısınız ama biz buna red oyu vereceğiz. Çoğunluk bizde. Bir de öyle bir şey ki bu önergeleri veriyorsun, kabul edilmediği zaman o dönem sonuna kadar bir daha getiremiyorsun. Yani böyle de bir engel var önünde. Bu bölgedeki olayı arkadaşlarım bana anlattı ama daha detaylı bir şekilde bana gelirse ben bunu bütün köylerle beraber ne kadar arazi bunları meclise dile getiririm.
İnatla sürdürülen bu yanlış politikaların ülkeyi getirdiği nokta ve millete çektirdiği çile ve sıkıntıların ortada olduğunu sözlerine ekleyen Kocamaz, yani ben ekonomistim diyerek ekonomist olunmuyor. Her şeyi en iyi ben bilirim diyerek de her şey bilinmiyormuş. Yaptığınız her yanlışı dış güçleri ya da depremi bahane ederek bedelini de zamlarla halka yükleyerek bu işin içinden sıyrılamazsınız diye konuştu.
Muhalefet demek oturup bir kenara çekilmek demek değildir. Muhalefet iktidarın yanlışlarını, vatandaşın şikayetlerini, vatandaşın beklentilerini Yüce Meclis'te dillendirmek, iktidarı uyarmak, milletin sesi ve nefesi olmaktır. Bu kötü gidişe dur demek lazım. Önümüzdeki yerel seçimde bu iktidarın en azından kulağının birazcık çekilmesi lazım.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz ve partililer daha sonra Taşucu Mahalle Muhtarı Adnan Uysal'ı ziyaret etti ve Taşucu Semt Pazarı'nda vatandaşlarla bir araya geldi. Burada da vatandaşlar ve pazar esnafı hayat pahalılığından dert yandı.
Ne olacak? Elinizdeki fırsatı kaçırdınız. Şimdi bana soruyorsunuz ne olacak?
Hayırlı işler, hayırlı günler diler.
Memleketin durumu belli.
İyiyiz diyoruz, iyi değiliz ama ne yapalım, inşallah daha iyi olacağız.
Ne var ne yok? İyi misin?
İyiyiz şükür. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Gerçekten iyi misin, kötü müsün?
Kötüyüz. İyi değilim.